Saltuk, bir şey yapmak lazım. Kurultay kararını verip babam yarlığını buyurduğu an cellat gelir bilirsin.
Akkız'ı kaçırmadan Batuga kaçmaz. Ama zindandaki gökmenler Kaya ile Ulu Ece'nin sadık adamları. Akkız kaçmasın diye Ulu Ece dizdi.
Bilirim. Bilirim.
Haydi gidip Batuga'ya bakalım. Birazdan karar açıklanacak.
Haydi.
Kaya Yapgu. Kurultay, kandaşın Batuga Tegin için karar alırken gelmen töreye uymaz. Yenisin ya. Belki bilmezsin.
Ben de tam bunu söylemeye gelmiştim. Yeni yabgu olarak bugün göreve başladım bilirsiniz. Siz konuşurken İpek yolunda ticaret yapmasına izin vereceğim boy beglerini seçeyim dedim de. Ticarette dürüstlük esas olduğundan ona göre karar vereceğim. Bir yalancıyı korumaya kalkanın dürüstlüğüne güvenip İpek yoluna sokamam. Bence bunu düşünüp bir daha karar verin. Olur mu?
Bu çocuk Türklerin arasındaki en tehlikeli düşman. Ben yıllardır akıllı olduğunu sezmedim bile. Ama bugün gördüğüm en akıllıca savunmayı yaptı.
Yine de kurtulamaz. Konuşacağını da zannetmem. Ama yine de bir kere daha korkutmakta fayda var.
Ne yapacağız? Nasıl olsa öleceğim. Akkız da ölecek. Yaman'la sırma ölsen olur deyip konuşursa? He?
Akkız'ın yanına girebilir miyiz?
Ayarlarım. Gireriz zindan.
Çin itiyle sahibi de gelmiş.
Seni...
Sen çık.
Ne?
Çık. Daha köle bildiğimiz Akkız'ın pençe çıkmasına şaşıramadan eksik bildiğimiz Tekin'in fazla olduğunu öğrendik. Üstelik sen Batuga'yı kurtarmak için kendi canını feda ettin. Batuga seni kurtarmak için canına mal olacak zırhını feda etti. Tam bir Türk sadakati. Hayran kaldım.
Hayran kalmaya mı? Tehdit etmeye mi geldin?
Bir anlaşma sunmaya diyelim.
Ben sizinle zaten bir anlaşma yaptım. Candaşlarımın canı karşılığı pençe olduğumu itiraf ettim. İmdi o Çin prensesi Meijin, Çin İmparatoru babasının adına verdiği sözü tutsun, candaşlarımı serbest bıraksın.
Biz verdiğimiz her sözü tutarız. Ancak senin canına karşılık onların canının sözünü verdik. Merak etme. Sen ölürsen candaşların serbest kalacak. Ama ölmene gerek kalmayabilir. Dost olabiliriz. Batuga Tekin'in neler bildiğini, on beş yıl boyunca bizim hakkımızda, saraydakilerin hakkında, devletiniz hakkında neler öğrenip sakladığını öğrenirsek, anlaşmamızı yeniden konuşabiliriz. Candaşların da sen de sağ kalabilirsiniz. Dost olursak,
Karşında it değil, kurt var Çinli. Kurttan çeşit olmaz. Biz ölsek de devletimizi satmayız. Yılanlarla dost olmayız.
eğer bu kurt bu yılanla dost olmazsa, dağ obasında tek bir canlı kalmaz.
Atlarınız, koyunlarınız, keçileriniz, hatta toprakta akrebiniz bile ölür.
<laughs> Çok korkarsın değil mi? Batuga Tegin ölüme giderken bildiği her şeyi Alpagu Han'a der, sizi de yanında götürür diye. Çok korkarsınız. O yüzden tehditler savurursun. Ama haklısın. Ben de olsam Çin'i dize getirecek akıldan korkardım.
Töre, o aklı o başta komaz. Ölü bir teginin aklı da bizi korkutmaz. Ama sana zaafı büyük. Batuga'daki sırlarını korursanız Çin minnettar kalırmış. Dağlı arkadaşlarınızı serbest bırakır. Hatta onları altınlara, ipeklere boğarmış. Ama korumazsanız işte o zaman Acun'da tek bir dağlı bile bırakmazmış. Böyle söyle. Tabii de şu saraya girip çıktığın gizli geçitlerden kaçmaya çalışırsanız Yaman'la Sırma yine ölür. Unutma. Ya ölürsünüz ya bizim itimiz olursunuz. Başka bir yolunuz yok. Bütün bunları söyle bizi dize getirecek olan Tegin'ine.